Aa, uçağıyla birlikte oyun oynuyor Ayaz. Uçakla beraber dans ediyorlar. İnanmıyorum. Bu ne kadar güzel bir dans böyle. Evet, bitti mi oğlum oyunun?
Bitti.
Çocuklar. Bu arada Ayaz'ın babası az önce aradı. Hadi kapatalım oğlum uçağımızı. Biraz önce Ayaz'ın babası aradı ve dedi ki ben Ayaz'a bir sürpriz hazırladım. Ayaz'a sürprizim var dedi. Ah, kapı çaldı. Babamız da geldi. Aras, sen neden ağlıyorsun oğlum? Hii, İnanmıyorum. Babası Ayaz'a ne almış? Ay, bakmak istiyorum. Bu çok güzel bir scooter. Harika Ayaz. Çok güzel anneciğim.
Hadi gidip montajını yapalım. Geç oğlum.
Babamız montajını yapacak. Yaşasın. Çok heyecanlandım.
Anne.
Ayaz bu scooter'ı uzun zamandır istiyordu. Yaşasın. Çok güzel. Aa! Ayaz ne renk acaba anneciğim?
Barbie.
Mavi mi? Hii! Ay, rengi de çok güzelmiş. Hem de mavi. Aa!
Da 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 da.
<laughs> Babanla birlikte kurulum mu yapacaksın oğlum?
Geç oğlum.
Evet, bunun kurulumunu yapıyorlar şimdi.
Baba.
Ama bu scooter çok güzelmiş Ayaz. Teşekkür ederiz babası. Yaşasın. Aras, sen de mi bineceksin yoksa?
Bu
Aras da binmek istiyor oğlum.
Arası büyük. Arası büyük gelmiş.
Aras'a büyük mü? Bence de Aras'a küçüğünü almamız lazım değil mi?
Baba arası kişini almışlar. Gireyim mi?
Aa!
Dur oğlum bir dakika.
Baba.
Ayaz, bir şey söyleyeceğim. Bu galiba ışıklı bir scooter.
Hı hı. Abi yanmıyor.
İnanmıyorum.
Nereden yanıyor?
Sen sürünce yanmaya başlayacak galiba ışıkları anneciğim. Yaşasın. Çok güzelmiş. Babamızın sürprizi buymuş demek ki.
He? Bunu istiyorum. Ben
Evet.
Başka bir şey var mıymış anneciğim kutunun içinde?
Hadi bakalım.
Evet, kurulumu.
Baba bakar mısın? Abi kepesi. Hmm. Hadi bak. Burada yazıyor.
Evet oğlum, scooter yazıyor. Scooter'ın nasıl kurulacağı yazıyor orada, değil mi?
Hadi bak şimdi. Ay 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 bak.
<laughs>
Tamam.
Ta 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 tam. İşte hazır.
Biliyordum.
Tabii ki sür anneciğim.
<laughs>
Harika. Aras da sürmek istiyor ama. <laughs> Tamam, sırayla sürün. Biraz abi, biraz Aras.
Anne bıçağı yanmadı.
Işığı yanmadı mı oğlum? Neden? Bak bakalım neden yanmadı ışığı. Ön tarafta düğmesi falan olabilir mi?
Evet. Hayır.
Hoppala, yavaş.
Ay.
Yoksa ışığı biraz zayıf mı anneciğim? Bak burada şu anda çok ışık olduğu için görünmüyor da olabilir. İşte bak, tekerleri döndükçe yanıyor Ayaz. Gördün mü? Hadi sür de tekerleri dönsün. Evet.
Hayır.
Aras. Hadi sen de bin anneciğim. Sırayla. Abisi Aras da binsin ama. <laughs> Eyvah eyvah. Scooter kavgası. Ayaz bay bay yap. Bay bay yap, videoyu kapatalım anneciğim. Arkadaşlar bay bay.